Çocuklar.
Koydun adımızı çiğ köfte, göz açtırmazsın denemelerde. Kötü yapınca kaçarız köşe bucak, bizim bu halimiz ne olacak? Belli etmez sevgisini ama biliriz biz sevdiğini. Yaşar hocam sen çok yaşa, getirdin bizleri bu yaşa.
İnsan insandan kaçar mı? Sonbaharda hiç çiçek açar mı? Yaramazlık yapanlar onun gözünden kaçar mı? Geç kalırsan okula, çekilirsin sorguya. Muharrem Hoca'dır onun adı, dikkat et sen de devamsızlığına.
Fen, matematik, bilişim. Her sene yapar bir değişim. Okulda olmayınca Serkan Hoca, herkes yaşar bir karmaşa. Çok iyidir bizim hocamız, kimseyle paylaşmayız. Giderse bir gün okuldan, o zaman biz ne yaparız?
Sini sini siniler, pasta getirir öğrenciler. İrfan Hoca bizleri laboratuvarda bekler. D N A'ymış kalıtımmış. İki gen birbirini çaprazlamış. Daha biz anlayamadan İrfan Hoca yeni konuya başlamış. Kalbimiz, kalbimizde derin derin özenme demektir.
Tarık Hoca mutludur, hayattan umutludur. Sosyal dersimize gir. Tarık Hoca mutludur, hayattan umutludur. Sosyal dersimize girdi gireli hepimize kendini sevdirdi. Güleç yüzüyle, tatlı diliyle okulumuzu şenlendirdi.
Sessiz sakin olduğuna bakma, onu görüp de aldanma. Eline alırsa sopasını, göz açtırmaz yaramazlara. Aysun Hoca yeni geldi ama, kime sorarsan sor okulda. Onu sever tüm öğrenciler, çok zevklidir onunla dersler.
Yasir hocamız naziktir, bizi incitmekten çekinir. Hem, hem güldürür hem öğretir, bize okulu sevdirir. Aman sazanlık yapmayın derste, yoksa düşersiniz Yasir hocanın diline.
Who are they is we? Size, size bunları kim öğretti? O bir İngilizce öğretmeni öğretti bize İngilizceyi.
Bihter hocamız sakindir, güzel yüzlü bir melektir. Minik öğrencileri yetiştirir, onlarda kendini sevdirir. Öğrenciler onu be- bezdirir, öğrencilerden usanmaz, bıkmaz, onlardan hiç sıkılmaz.
Tekme yıldız bilin ki okutur minikleri. Adalet yıldız sevindirir velileri. O güler yüzlü bir insan canımıza can katar. Çocukluklu benliğiyle çevreye neşe saçar.
Demet, Demet Helvacı okutur öğrencileri. Öğrencilerini sevindirir, kendi, kendi, kendi gibi kendi gibi başarılı öğrenciler yetiştirir. Şimdinin küçükleri olacak yarının büyükleri.
Altıncı yıldır bu sene güneş gibi açtı yüzümüze. Biz hiçbir şey bilmezken başladı bize öğretmeye. Hep severdi bizi, kalbimizde bıraktı izini. Meltem adına olan bu sevgi asla kaybetmeyecek değerini.
Fehmi Öncel öğrenciler onu hep üzer. Neşesi yerine geldi mi dünyada olur pek güzel. Neşesine doyum olmaz, güler yüzü hiç solmaz. Fehmi hocam sakın tayin isteme, bu okul sensiz olmaz.
Rüzgar güneyden eser, bazen sever bazen döver. O nöbetçi olunca herkes bir köşeye siner. Zil çalınca koşun sınıfa, aman yakmayın e- Emin hocamıza. Tut, tutkusudur Fenerbahçe, sakın bir söz söyleme.